Merhaba. <clears throat> Neydi lan? 9 Kings oynuyoruz. Hiçlik kralını seçiyoruz. Bir denemek için oynadım. 3 tane şato düşmanlara şey fırlatır. Savunma odaklı elemanlarımızı koyduk. Otoya da alalım. Otoda bir savaşsınlar. Elemanları tokatladık. Yıl 2'deyiz. Vampirlik alalım. Vampirlik durumu iyidir bence. Şu can yenilemesi de önemli. Oto değil lütfen. Şu arkada bir tane okçumuz var. Gözcü kulesi mantıklı bir hareket olur. Gözcü kulesini şöyle öne serpelim. Biraz karakterlerin güçlenmesi lazım. Çünkü burada giderseler nınay yani. Şöyle ikilinin oraya atalım. Şimdi birimin saldırı bir yıldırım zinciri tetikler. Müttefiklerin hasarı kendi hasarını baz alarak arttırır. Rastgele bir 3 tane rastgele bir yer açalım. Seyyah koyalım ama ön planda olmasın bunlar lütfen. Çünkü seyyah önemli. Şu an bizim şövalyelerimiz güçsüz. Sadece savunma odaklı seyyahlar da kendini gizlerse olur. Hedef arsayı yok edip bitişindeki arsaya seviye atlar. Seviye başına bir şeytan çağırır. Düşmanlara şato daha mantıklı. Şu anda. Şatoyu seviye atlatalım. Şato daha mı güçlü şey yapacak onu anlamadım ama biraz güçsüz kalacağız gibi.
Bizde bir kayıp bile var. Tık. Şimdi ok fırlatır. Bitti. Kolay bir bölümde. Turdu. Majeste kain lütuf görüyor. Lütuf neymiş? Kehanete belirtilen senin de hedef arsadaki kartın SP'sini 2'ye çıkartır. Buraya bizim demirci koymamız lazım. Bitişiğinde diyor. Anasını satayım. Bitişiğinde bir şey yok ki bunun. Bunlar 13 kişiler, biz Nanaingo. Zamazingo oldu. O öndekiler giderse zaten arkadakiler tık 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 diye iner. Şimdi tek vuruşta o inecek. Kolaydı. Kolay değildi aslında. Bir tık daha zordu da. Büyücü o zaman menzilindeki yere koyalım. Artı 2 hasar versin biraz. Birliğimiz fazla sayısı artsın ki büyücüler de vursun biraz. Gördüğüm kadarıyla şu an çok güzel dışarıda yağmur yağıyor ya. Şatoyu alalım. Gelişim kralı, taş kralı, gelişim kralı olsun. Hedefimi şatoyu seviye atlattık. Şato artık 3 seviye. Ve büyücülerin hasarları yüksek şu an. Büyücüler de vurursa tabii. Bizim büyücüler bayağı güçlendi. Bitişiğinde olduğu için. Hasarlar 12-48, sağlık 12. Müttefiklerin hasarını kendi hasarını baz alarak arttırır diyor. Bitişiğinde pek bir yer yok. Keşke burada olsaydı. Bitişiği olurdu. Yani demirciyi hareket ettiremiyoruz. Yerini de oynatamıyoruz. Bu da kötü oldu bizim için.
Kritik ihtimalleri bir anda artıyor. Şunları alın be kanka. Şamanlar iyi valla. Şu an ordu güzel. Orduya artık birine gerek yok. Gözcü kulesini tüccar diyor. Birimi saldırı birinin hasarını diyor. Bir birlik kulenin tüm istatistiklerini arttırmak için 30 altın harca. Bir birlik veya kule diyor. Üreme alalım. Tamam. Şu an okey bence. Ayrı. Bunlar neydi? Bunlar olmaz. İstatistiklerini arttırdım. Bunları arttırdım. Gözcü kulesini seviye atlattım. Çünkü şu an bunların sayısı artarsa savunmamız yüksek olur. Bakıyoruz ve bir dakika. Oyunun sesleri bir tık yüksek olduğu için tık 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 diye alıyoruz şu an. Bütün krallıkları yok edeceğiz böyle böyle. Kolay. Yine bir tur daha kolay geçti. Savaş sırasında ölümüne en çok yaklaşan birilerini iyileştir. Seviye atlasın bunlar. Bunlar seviye atlaması ne demek biliyor musunuz? Ben de anlamadım ama ha, yakın dövüş hasarı veriyormuş zaten. Gökkuşağı ordusu ne lan? Sıkıntı orada. Seriden indirin abi. Şimdi yıkım değil devleştir mantıklı bir hareket olur bize. Bu ne? Bu ne? Bitişiğindeki birim olduğu için bunları bir devleştirelim. Şu bunlar da yakın dövüş seyyahlar, sehharlar. Hasarları arttı ve sağlıkları arttı. 56 kişi olmuşlar karşı taraf. Ama bizim şimdi bu şövalye ve sehharlar Alan hasarı kulesi. Feda etmesin be. İblis alalım. Biraz da iblisimiz olsun. Şöyle bitişiğindekiler tık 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 artı 2 olacağı için iblisler de güçlendi. Ve bizim ordu 46 kişiye vardı. Artık oto değil be. Okçular odaklı be. Kolay oluyor böyle çünkü. Ben atınca kolay oluyor. Hedef arsaya şövalyeyi güçlendirelim. Altın alalım biraz çünkü bakayım. Aa, neyse. Şövalye seviye atladı. Şöyle bir büyücülerini buradan alayım ben bir arkadan. Zaten karakterler canavar gibi. Şu an burası bayağı güçlendi. Şaman bitişini büyüsün, oranı çoğaltma şansını. Sehharları geliştireceğim. Şato şu anlık önemli değil. Sehharlar seviye atladı yine. Devasa oldular bunlar ama. Bunlar silahlı birlikler mi lan? Bu ne? Gelişim kralına biz savaş verdik. Şu arkadaki okçuları halledersek bence sıkıntı olmaz. Ay silahlı arkadaşları. Şu genelde arka menzilde kalanlar her zaman sıkıntı yaratır. Rastgele iki arsaya, hedef arsa yok edilir. Birimin ilk vuruşu her daim kritiktir. Lale devri geldi. Demirci gerek yok ya. Çünkü şu an ekstra bir şatom yok. Şato giderse ay şey. Bu arkadaşları seriden indirelim ya. Zıp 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 diye indirelim. Kolay, güzel geçti.
Bence iblisleri buradan tık seviye atlatalım bir. Bakayım krallığını genişlet diyor. Şimdi ben sizi alayım bir şöyle. İnsanlar da tehlikeli, krallıklar da tehlikeli olmaya başladığı için. Ama bizim bir taktiğimiz var. Tam ortalarına. Dizilimleri çünkü çok kötü. Şimdi iblisler sehar değil, büyücü. Büyücüm var mı lan benim? Varmış büyücüm bu arada. Neyse. Büyücüyü de güçlendirelim. Biraz büyücüler iş yapsın. Bunlar direkt yakın saldırı full. Uzak menzilli çarları yok yani. O yüzden hızlı tık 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 diye gidiyorlar. Kolay yıldı yani. Katliam açalım bu arada. Bir tane kule şeyi gelmiş. Bitişiğine, demircinin bitişiğine bir şato kursak kuramıyoruz. Revizyon desek. Bunlar bir seviye atladı demirci falan. Ve zaten katliam kartı da bizim şimdi birazdan şahit olacağımız bir şey. Katliam kartını keşke verseydik ama. Baksana okçuları gidince bir anda yok oldu ordu. 3 kişi onlar da bunlar. Tık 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 indi hepsi. Katliam özelliği, katliam kim olsun abi? Bizim ön planda katliam sehharlar olsun. Bak şimdi birazdan patlarlar alan hasarıyla. Bizde ne eksik? Sanki bir tayfa eksik gibi. O da zaten alırlar onu da. O yüzden pek bir şey de yapmıyorum. Rastgele tüm zehir etkileri artık iki kez uygulanır. Kulelerin saldırı hızını %50 arttırır. Asker mi dikenli kule mi? Dikenli kuleyi bence askerlerime verdikten sonra alabilirim. Şu otoyu alsak.
Şöyle tık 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 bayağı çünkü şey verdik, ölüm verdik. Savunmacı güzele benziyor. Savunmacıyı aldık. Full yansıtmalı oynasın savunmacı. Bize iş yapar mı? Yapar valla. Kolay geçti yine. Joker'i aslında kan kralı ile büyüler kralı bence arkadaş olabiliriz onunla diye düşünüyorum. Askerleri bir seviye atlatalım çünkü onlar güçlenecek yani. Hatta ben otoya alayım bir bakayım. Hasarları 32 hasar veriyor. Sehharlarını o şövalyeler iyi, bayağı iyi bir durumda. Şeytan şeyi yapalım. Ölen her biri için takviye oluşturuyor. İblis çıkartıyor. Bu büyük bir sıkıntı ya. Düşman arkadan saldıran suikast birliği, hırsızı da aldık ve buradan ayrıldık. Savunmacıyı güçlendirmektense şövalye mi, iblis mi? İblisim var zaten. Hırsız birliği. Şövalye güçlenmiyor. İblis güçlenir. Savunmacı güçlenir. Şövalye galiba son seviye. Diken kulesini koydum mu? Bir de bakayım. Kule diyor. Yeni yer açılacak zaten. Şu an durum, gidişat güzel. Şeytan şeyini aldık. Artık ne diyor? Şöyle bir şunları bir yok edelim. Zaten bunlar gidince bir şey kalmıyor ortada. Şu an çok iyi gidiyoruz. Asker. Yeni bir yer açalım artık. Demircinin artık bir etrafı yok. O yüzden şatonun arkası. Bak şimdi şövalyeyi atalım. Bir seneyi atlamış olduk. Neyse.
Bu ne yapıyor? Seviye başına bir dur. O zaman revizyon yapalım. Seviye atlasın etraf bir. Bunlar full yakın dövüş olduğu için bizim tayfa zorlanmaz. 300 kişi olmuşlar. Biz hala 135 kişiyiz. Bitişinde birim ölürse diyor. Yok, ben bir şunu alayım. Bitişiğindekiler sadece bunlar mı? Neyse, mezarlık sonuçta kim ölürse onun yerine birini çağıracak bana. Çelik kaplama istifini 2 yaptım bunlar. Seyharlar. Bizim orada bir silinmeye başladı sanki. Güçsüzleşiyor muyuz diye düşünüyorum. Hedef varsa bir patlatılsın. Düşmanlara engel oluştur. Şeytan mihrabını falan. Kasa, bir de bunu alalım. Ayrılalım buradan. Bostan yaptık. Kasa ne diyor? Ananı satayım, ben çok yanlış bir çar yaptım ya burada. Bunlar zaten şato son seviye. Neyse, şatoyu satalım. Bizim çarlar da bir hırsızlar iyi iş yapıyor şu an. Hem oyalıyor hem tokatlıyoruz. Ama kişi sayısı bayağı azaldı bizim. Neyse, direkt bunu seviye 2 yapalım ya artık. Şöyle tıp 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 diye toplayalım hemen buraları bir. Topladık. İblis alalım.
İblis kral tüm kartları oynayalım diyor. Kasa yapacak hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok ve oha. Bunlar bizi tokatlar bu arada, çok fena. Bizi yok eder. Çok zor. Almamız çok zor şu an. Yemişim kan şampiyonluğu oğlu. Tık tık tık. Almamız çok zor dediğimiz eleman knockout yani şu an. Tokatladık. Şap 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 şap. Bunu deneysel modunu tamamdır. Kabul ediyorum. Şimdi bir arsamızı aktif etsek. Düşmanlar daha güçlü. Farkındayım. Genişletme moduna girelim. Genişleme modundan çıkalım. Vampirlik alayım bir. Sağlık olarak en az hangileri? Askerlere bir katliam istif vereyim ama güçlüler de onlar. Biraz bir deneyelim bunları. Ama hırsızlar bayağı vakit kazandırıyor bize. Onu fark ettim ben. Çiftlik. Her yıl bitişiğindeki bir açgözlük taş kralı. Taş kralı iyidir. Her yıl bir birim eklesin. Yapacak bir şey yok. Oha bunlar ne lan? Zorlayacak gibi ama sanki. Balista. Balistayı da koyduk. Balistamız varmış zaten. Bizim. Ay yokmuş. Delici hasar veren bir birlik de yavaşsa çok bir iş yapmaz bize. Bilgileri olsun. Yapmazsa satarım direkt yani bunu. Bunu yok ederim buradan. Demirci kaç seviye? Binalı etkin bir kez daha uygular.
Bayağı bir bakayım hasarları kaç oldu? 920. Hızlıdan hasar veriyoruz artık. Bir canımız gitti. Bizim şimdi o zaman okçuluk, okçular yok muydu lan bize zaten? Bir canımız daha gitti. Bir arsaya seviye atlatır diyor. Bizim savunmacıları seviye atlatsa nasıl olur? Siz bir seviye atlayın artık be kanka. Bunlar bizi yormasın bizi. Patır kütür topluyorlar lan bizi hem de. Ha olsun. Yani güzeldi bence. 40 sene hayatta kalmışız. 198 birim eğitmişiz. 5471 birim öldürmüşüz. 489 altın, 13 büyü, 10 yapı, 21 yok edilen 3 arsa yok etmişiz. Ne açtık acaba? Büyüler Kralı'nı açtık. Ana menüye dönelim. Bir sonraki bölümde Büyüler Kralı ile oynayacağım. Hiçlik Kralı çok da güçlü değil gibi geldi bana. Ama oyun çok güzel. Çok beğendim. İyi günler diliyorum.